Bu siyah değil mi abi? Şu an suya girince ne oldu abi?
Yine siyah.
Hayır, Karadeniz oldu.
Sen mi? Nether'ı sen mi çağırıyorsun?
Evet.
Evet, biz çağırıyoruz.
O nedir? Buraya gel. O nedir? A, o. O nedir? O!
Oha, hiçbir şey anlamadım. Bu ne şimdi bu? Tuzak mı? Oo.
Bana bak ya. <laughs> Bu ne şimdi, tuzak mı diye tipe bak. <laughs> Yanıyorsun oğlum, yanıyorsun. Arkadaşınızla beraber geldiniz. Bakalım tuzağımız çalışacak mı? Hep beraber görüyoruz. Evet, giriyoruz. Ve
<laughs>
Abi burada bir tuhaf görünüyor.
herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet.
Ben Ozan.
Ben haber.
Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Gizli lav tuzağı yapacağız. Doğru mu Boris? Arkadaşlar izleyenler varsa Minecraft öğreniyorum serisinin ikincisinde, yani bir önceki videoda bizim evimizi siyah zombiler, beyaz zombiler, örümcekler, canavarlar basmıştı. Ben de dedim ki Boris'te gizli bir tuzak yapalım, lav tuzağı, bunları onun içine atalım dedim. Doğru mu Boris?
Evet abi.
Bunu yapacağız mı şimdi? Öğreteceğiz mi insanlara nasıl yapıldığını?
Evet.
Ama sen insanlara değil bana öğreteceksin. Ben de insan değilim. Şimdi nasıl yapacağız?
Başlayalım.
İşte başlangıçta ne yapacağız?
Abi ben Nether kuarklarını koydum buraya. Nether bloklarını. Hangileri en güzel sence? Sen karar ver.
Bu nedir blo?
Bu abi bu şey Nether diye bir yer var. Lav. Bak göstereyim hatta onu.
Ha, yoruma yazmıştı arkadaşlar aranızdan birisi. Nether'a gidin, büyü yapın falan filan bir şeyler yazdıydı. Ben anlamadım, tamam mı?
Bak abi gel ben abi.
Nether'a gidek bir. Nether neresi ya?
Aynen gidelim.
E Nether bura mı?
Evet abi şimdi.
Yok, burada şimdi ışık çıkacak. Işık.
Sen mi? Nether'ı sen mi çağırıyorsun?
Evet.
Evet, biz çağırıyoruz.
O nedir? Buraya gel. O nedir? A, o. O nedir? O!
Oha.
Şimdi
Gir
Ne oluyor lan?
abi.
gir gir. Samet abi gir.
O!
Abi şu an game mode'da olduğumuz için vuramıyorlar.
O! Oğlum mor oldu her yer.
Cehennem. Cehennem.
Oo!
İşte abi şimdi yapacağımız blok şu bloklar. Gelin abi.
Oydo arkadaşlar şu an uzaylı mekanına geldik. Anne! Yine bak osuruyor biri.
Şimdi abi şu bloktan yapacağız, onu göstereyim bak. Bu bloktan kazınca şöyle.
Ne oluyor lan?
Ben şu an game mode'dayım, kazamam da. Şu kuarktan elde ediyoruz.
Ha, ondan kazınca şu beyaz şeylerden mi çıkıyor?
Abi bak şimdi abi. Atayım. Şu an game mode'da olduğun için kazamazsın abi, gel.
Ha, kazılmıyor şu an.
Attım buraya abi bak. Bundan elde ediliyor.
Tam.
Bundan 4 tanesinden de bunlar falan elde ediliyor. Bu kadar.
Oğlum bunlar ne bağırıyor ya? Korkutuyor beni yine.
Gelin abi gidelim istiyorsanız.
Gidek ya. Sen şimdi bunları buradan mı aldık yani?
Evet abi bunları buradan almış gibi yapacağız. Çünkü şu an game mode'dayız. Abi bir dakika.
Arkadaşlar giremiyorum.
Abi yanlış şeyi kırdım.
Hah tamam.
Abi yanlışlıkla şeyi kırdım.
Tamam geldim.
Geldim. Neredesin abi?
Geldim. Mekana döndük arkadaşlar. Arkadaşlar Netherland'a da gittik. Artık Netherland'a gitmeden öldük demeyiz. Netherland'a da gittik. Yalnız ben yanlış yere ışınlandım galiba.
Abi bir dakika abi, seni almaya geliyoruz. Neredesin abi?
Oğlum kayboldum lan. Yardım edin. Burada möğler var. İnekler var. Etrafımda.
Cehennem, cehennemde kaldı galiba.
Aha gördüm seni. Aha aha.
Neredesin?
Aha aha. Üstü uçuyorsun.
Haberi gördüm.
Evet geldi tamam sen şey gel.
Tamam gelin abi, haber gel göster orayı.
Haber.
Aynı yerdeyiz biz ya sen gel.
Şu an videoyu beğenip abone olan ve like atan, yorum atan herkesin yorumuna cevap vereceğim arkadaşlar. Evet, bu videoda bütün yorumlara cevap vereceğim. O yüzden yorum atın diyorum. Cevap vereceğim.
Abi Smooth Quartz var, gördün mü? Hangisi elinde bilmiyorum ama Smooth Quartz.
Smooth Quartz Block.
Evet ondan abi burayı kapamamız lazım şimdi. Ben hemen yapacağım. Ya da camdan mı camdan kapayalım abi.
Dur oğlum dur, ben de yapacağım ya. Böyle mi koyuyorsun?
Abi. Evet. Aa, oraya değil abi.
Lan düştüm.
Bloğun üstünde.
Burası farklı olacak. Burası şey, burası Chiseled Quartz. Burası Smooth Quartz.
Ha.
Hay kuartsına kurusun. Oğlum etrafını çevirmeyeceğim bunu.
<chuckles>
Çevireceğim abi şimdi. Ben şimdi farklı şeyle yapacağım şimdi ben bunu.
Dur abi.
Böyle yapacağım abi.
O ne kuarts?
Şimdi yap abi. Bu Smooth Quartz.
Tamam al.
Şey mi yapıyor? Sinema salonu. Sinemaya benzedi.
Ev yapıyoruz. Ev şu an arkadaşlar, ev yapacağız.
Ev yapıyoruz şu an.
Gizli lav tuzağı yapımı göstereceğim size. Bunu kimse bilmiyor.
Şu an abi şuraya da Chiseled Quartz var abi. Bak bundan. Bununla böyle, böyle yapacağız.
He, köşeleri bununla mı birleştiriyoruz? Chiseled Quartz'la.
Evet.
Evet,
Aynen.
Tamam.
çizert.
Daha güzel gözüküyor.
Sonra buraya Smooth Quartz'la devam ed. Anı pardon.
Yok abi sağ.
Dur dur, chisel. Sonra Smooth.
Smooth değil abi. Bu sırayı full böyle çizer.
Niye burayı full chisel yapıyoruz?
Daha güzel gözüküyor.
Ha, sen bu senin şeyin stilistliğin değil mi?
Evet.
Sanat, sanatlık.
Modern stil.
Sen sanata saygı arkadaşlar.
Yani
Aşağı nasıl iniyorduk lan?
abi şey, hayır, shift.
Space.
Ay senin ben vereceğin.
Shift'e basılı tutacaksın abi. Koy abi aynen. Full shift. Aynen böyle.
Öğrendim. Vallahi öğrendim.
Şeye benzemedi mi şimdi? Sinema salonuna. Sinemaya.
Evet arkadaşlar, sinema salonunda Vorif bize gösteri yapacak şu an. Vorif güldür bakalım bizi. Sinemadasın. Bize şu an komiklik yap, güldür bizi.
Abi aklıma espri gelmiyor bir dakika o peki.
İnsanlar like atsın, güldür, komik bir şey.
<laughs>
Haber sen yap, haber geç ekrana.
Abi
Yapayım dur.
Geç geç habere bak şimdi.
Geçeyim.
Espriyi izleyin arkadaşlar, şimdi komiklik yapacak.
Bunlar beyaz ya.
Evet.
Bu da beyaz.
Bu siyah.
Abi şunun rengi ne? Bu siyah değil mi abi? Şu an suya girince ne oldu abi?
Yine siyah.
Hayır, Karadeniz oldu.
Yeter lan yeter! Yeter! Arkadaşlar görüyorsunuz, camlarımızı yerleştiriyoruz şu an. Camlar önemli. Neden önemli arkadaşlar? Cam koymazsanız eğer içeriye sinek girer, enderman girer, herkes girer yani. Bu nasıl ev diyeceksiniz değil mi?
Tamamdır. Abi şimdi evin yan tarafını yapalım şöyle. Bir tane evet.
Evet. Bu evin bir duvarı değil mi? Ben diğer duvara gireyim mi ustam?
Yap abi.
Arkadaşlar vallahi oyun oynuyorum ha. Güzel oldu ha. Bak bak bak. Görüyorsun değil mi? Şimdi buradan arkadaşlar size taktik söyleyeyim. Buraya sağ tuşa basılı tutun böyle. Tık tık tık. Görüyorsun değil mi?
Oha. Çok hızlıydı.
Abi şimdi ben çok güzel bir şey yapacağım buraya.
Şimdi iyi oyuncular bunları hızlı yapan kişiler mi?
İyi oyuncular zaten hızlı yapar. Yani oyun oynamıştır bayağı.
Ha ben yani.
Evet abi.
Burada bitiyor.
Daha çek şu köşeye, şundan koyacaksın, bunları öğren haber.
He.
Abi sen dikey şeyleri, toprakları kazıp üstlerine kuars koysana içlerine.
Pardon.
İşte yani altına.
İçine de mi?
İçine evet.
Hadi beyler çalışın, çalış çalış çalışmayan ekmek yok.
Tamam.
Ekmek istiyorsan çalışacaksın.
Arkadaşlar sizin babalarınız o kadar çalışıyor, nasıl para kazanıyor? Vorif Bey buraya büyük bir lav tuzağı yapalım, tamam mı arkadaşlar? Gizli büyük lav tuzağı. Bütün Enderman, Slenderman, Mehmet, Ahmet hepsini sokacağız buraya.
Enderman'leri sokalım. İntikam.
İntikamımız acı olacak arkadaşlar.
Ne yapayım?
Bak hava kararıyor, gelecekler birazdan, çabuk kurmamız lazım. Bak altımıza sıçıyoruz sonra.
Yaratık geldi.
Şey koy, şey koy, şey koy. Aa! Arkadaşlar hile yaptı, hile yaptı. Video koyacağım orayı. Tren gelir, hoş gelir. Arkadaşlar şu ana kadar izleyip like atmayan varsa küserim. Ve like atanlara şu an öpücük. Haber su basıyor lan.
Ben şey, bu nerede?
Ya haber sana dedim çeşmeyi kapat dedim ya. Oo.
Nasıl hoş?
Kapıdan girdim mi direkt tuzağa düşsünler. Bence kapının girişi.
Abi.
Ne diyorsun?
Ha, o da mantıklı. Tam onu yaparım. Şöyle hatta şuraya chest koyarım abi.
Değil mi? Mantıklı bence. Direkt kapıyı açıp girsinler. Tamam. Chest'e bakmaya gelecekler değil mi?
Evet.
Ben burayı kazıyorum o zaman. Lan oğlum chest'i niye kırıyor?
Yok, bir tane kalsın tam şey
Bir tane mi kalsın?
Chest'i ikili yapalım, ikili.
olmuyor.
Dur bir tane daha ekleyeyim.
Hayır, ikili ama ikili yaparsam tam olmaz.
Hayır bak burada çok şey varmış gibi kandıralım milleti, anladın? Arkadaşlar dur dur dur. Borala'yı falan çekeyim mi arkadaşlar buraya? Onu şey yapalım, burada kışkırtma yapalım. Oğlum çok gitti. Anan aa düştüm la.
Oo iyi. Allah.
<laughs>
Ha? Çıkamıyorum. Ha çıktım.
Lan <laughs> üstünü kapatacaktım lan.
Ay vallahi ayıp ya. Ne oluyor? Yine düştüm. Kapat kapat.
<laughs> Vorif nefessiz mi kaldın lan?
Kaldı oğlum.
Yok abi.
Nefes alamıyor.
Abi yanlışlıkla her tarafa koydum bir saniye.
Nefes alabiliyor musun? Kedi geldi lan. Dur aç aç aç, ölmesin adam. Oğlum Vorif kapıyı kap şuraya, kapı koy.
Yok yok.
Kapıyı niye kırdın?
Kırayım abi.
Bir kırmış.
Kapı koy ya. Evet. Evet arkadaşlar ilk önce kazıyoruz. Nasıl yaptığını anlatsana Vorif ya, hiç bilmeyenlere.
Abi alta blok kazıyorum. Blok koyuyorum. Şimdi basınç plakasını da bir şeye chest'e falan sabit.
Oğlum sesli konuş ya, anlamadık ki. Şimdi en alta bu lavı nasıl koydun? Lavın altında ne var?
Lavın altında boşluk var. Hiçbir şey yok. Lavı.
Lavın altında hiçbir şey yok, boşluk var.
Evet.
Duvarlar ne bunlar?
Bu şey kuarts bloğu farklı bir aynen.
Bildiğin duvar.
Duvarda bir şey yok. Şey de var abi.
Onun altında ben varım.
Koyacaklarım da var. Şimdi abi buraya
Şimdi güzel yaptık burayı.
ip koyacağız. Ay ip diyorum. Örümcek ağı.
Örümcek ağı koyacaksın. Neden?
Daha ölürken böyle zevk alsın diye adam böyle yavaş yavaş
Yavaş yavaş ölsün.
Nasıl örümcek ağı tutuyor mu onu yukarıda?
diyor birazcık.
<laughs>
Ama bir şey çok fazla kıramıyor.
Bacakları yanacak. Bacakları.
Ha burada mangal gibi. <laughs> Adam mangal gibi pişecek değil mi?
<laughs>
Evet.
Tamam tamam güzel.
Bitince şey yapalım oraya.
Şundan her tarafa birer tane koymam lazım.
Arkadaşlar mükemmel tuzak. Koy abi. Bu ne abi? Bunun adı ne?
Basınçlı plaka olması lazım.
Basınçlı plaka. Bu neye yarıyor?
Duvarı kırıyor abi. Duvarı şimdi bir şeyle komutla çekiyor oraya şimdi.
Bu ne? Niye koydun oğlum? Ona gerek var mıydı?
Abi o videoda var.
He, üstüne çıktığı zaman duvar kırılacak.
Evet.
Tamam anladım.
Bir saniye.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bunu biraz büyütelim ya. Haberin olduğu yeri de şey yapalım.
Abi basınçlı plakanın üstüne çalışması için redstone koydum. Redstone'ları da bir tane plakaya bağlayacağım.
Resison.
Redstone.
Resison'u nasıl plakaya bağladın?
Abi üstüne koyuyorsun direkt sağ tık.
Ha, basınçlı duvar koyuyorsunuz arkadaşlar. Onun üstüne de şu kırmızı resisonu koyuyorsun.
Resiton'dan.
Resiton'dan. Arkadaşlar siz anlamışsınızdır. Resiton koyarsınız. Yapınca bana yazın. Aa!
Haber ne yapıyorsun ya?
Haber! Sıçtım altıma ya.
<laughs>
Haber silah al, haber her taraf kırılıyor ya.
Lan ne yaptın lan?
Dur dur tamam.
Bu ne oğlum? Sen mi çağırdın bunu? Vur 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 vur. Ölmüyor bu ne lan?
Yok. Ama öldü.
Kılıç verdi. Oğlum haber nasıl çektin onu buraya ya?
Ya ben blok koyacaktım, yumurta koydum. Yumurta koyunca
Ay sokayım. Deve yumurtasını mı çaldın ya?
galiba.
Neyse abi bir şey diyeceğim. Buraya yüksek oldu ya. Diyelim ki Minecraft'ta sevgilinizle oyun oynuyorsunuz veya bir arkadaşınızla.
Bir dakika.
Ona evinizi açacaksınız ve davet edeceksiniz. Yan yana gidiyorsunuz. La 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 la. Bir bakıyorsunuz evinizde kim var? Kim lan bu?
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Evet arkadaşlar tuzağımızı deniyoruz. İçeri giriyoruz. Sessizce ve arkadaşınız hiçbir şeyden haberi yok. Normal bir ev gibi görüyor dışarıdan. Ve kapıdan giriyor. Bakalım kendisini ne karşılıyor. Ver müziği Mehter. Kapı açılmıyor. O yüzden girmiyoruz ve geri dönüyoruz.
<laughs> Abi sağ tıkla açacaksın Samet abi.
<laughs> Kapıyı nasıl açacağız lan?
Abi sağ tık basacaksın. Dur şimdi yapayım.
Evet, kapıya gelip sağ tık basıyoruz.
Koy abi.
İçeride her şey gözüküyor. <laughs> Ve mükemmel tuzak. Evet, <laughs> mükemmel tuzak. Tuzak açılıyor ama benim altım açılmıyor.
Abi bir dakika ben bir YouTube'a bakıyorum.
A few moments later.
Evet arkadaşlar şu an tekrardan tuzağımızı hazırlamaya çalışıyoruz. Vorif Usta. Neredeyiz abi? Nerede hata yaptık?
Abi yapış şeklinde <laughs> nasıl diyeyim? Yani yapamamışız.
Yapış şeklinde hatamız varmış. Neden? Neyi yapamamışız? Nerede hataymış?
Tam kuarsları koyamadım. Bilmiyordum.
Arkadaşlar umarım anlamışsınızdır. Bu lav'ın kısa halini, 10 saniyelik halini videonun sonuna koyacağız. Ya da şu an koyalım. İzleyin arkadaşlar. Normalde bu kadar basit görünüyor ama yaparken bu kadar basit olmuyor. Evet arkadaşlar yıllar sonra Vorif uğraştı ve tuzağımız hazır oldu. Arkadaşınızla beraber geldiniz. Bakalım tuzağımız çalışacak mı? Hep beraber görüyoruz. Evet giriyoruz. Ve
<laughs>
Abi buralara kuars koymayı.
evet arkadaşlar diyelim arkadaşınıza bu tuzağı kurdunuz ve arkadaşınızı evinize davet ettiniz. Önden onu göndereceksiniz. İlk siz girmeyin yoksa siz düşersiniz. Bu şekilde eve giriyorsunuz, kapıyı açıyorsunuz.
Ananı.
Abi niye olmuyor bu, söveceğim.
<laughs>
<laughs>
Ben böyle olacağını tahmin etmiştim.
Bir.
Evet arkadaşlar, evimize giriyoruz ve inşallah bu sefer çalışacak. Endermanleri tuzağımıza düşüreceğiz diyoruz. Ve wow, yanıyor mu? Çalıştı lan sonunda.
Samet abi düştü.
Oha!
Oha.
Oğlum düştüm, çıkamıyorum da.
Çıkılmıyor oradan.
Oğlum harbiden tuzak sağlam olmuş ha. Çıkılmıyor da. Çok zor çıkması.
Evet abi, burayı biraz güzelleştirsek güzel olur.
Evet, Enderman. Enderman giriyor. Aa!
Ya, lan!
İntikam.
Lan ben de düştüm.
Tamam sen de. Oh! Oğlum yak şunu. Yanmıyor mu? Yavaş yavaş yanıyor. Yak yak yak. Oy! Katliam katliam. Tamam yeter lan, bize saldıracaklar.
Ne yapıyor?
Oğlum osurma, haber sesi geliyor.
Ben yapmadım.
Biri osurdu, duydun değil mi sesi?
Evet, onu ben de duydum.
Vorif'te teşekkür ediyoruz. Habere teşekkür ediyoruz geldikleri için. Lan kedileri salmayın şuraya. Abi ben dışarı çıkıyorum ya. Evet, bugün bu evi yaptık. Lav tuzağını yaptık. Tam istediğimiz gibi olmadı ama yine güzel bir tuzak oldu arkadaşlar. Umarım siz de yaparsınız. Güzel, eğlenceliydi. Daha fazla böyle video için buradan kanalıma abone olmayı ve buradan da diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. Görüşürüz. Minecraft'la kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.